Anda sustular. Az önce yaptıkları konuşmayı Rus kilisesinden yapıyorlar. Rus kilisesine bağladılar kendilerini ve Rus kilisesinden konuşuyorlar ve işte okullardaki çocuklara bağladılar bu Özer'in ve işte İstanbul'daki diğerlerinin Rusya'ya, Moskova'ya yerleşmeleri ve işte gittiğim iş yerlerinde de beni takip edip FETÖ adı altında beyinde konuşarak yabancı dil öğretmeden ya da belli kişileri belli iş ya da para sahibi yapmadan kurdukları bir hayat düzeni var İstanbul'dakilerin. Bu onu şu anda sürdürüyorlar ama başkasına yapamıyorlar. Diğerlerine hep hediye hediye olarak veriyorlar. Mesela Moskova'da benim vücut çarımı işte ya da diğerlerinin vücut çarlarını, sağlık enerjilerini ve işte akrabalarının sağlık enerjilerini buradaki diğer insanlara hediye ediyorlar ve mesela atıyorum şehir bağlıyorlar Rusya'dakilere ve bağladıkları şehri işte enerji oyunlarında hediye ediyorlar. Ve işte kiliseye bağışlıyorlar. Gerek cemaat gerek şey olsun işte onlara bağışlayarak burada kendilerine bir yaşama statüsü kazanıyorlar.